Selamünaleyküm sevgili vatandaşlar. Aziz Danışmanlık olarak videomuzun konusu Türkmenistan Devleti'nden gelmiş olan öğrenim amaçlı öğrencilerimizin sorunları ilgili kolaylaştırmak adına bu videomuzu çekmiş bulunuyoruz. Şimdi ise konumuza gelelim. Türkmenistan Devleti'nden bu arada çok sıkı bir şekilde, yoğun bir şekilde öğrencilerimiz gelmekte ve bir sürü sorunlarla karşılaşmaktadır. Biz de bu sorunları bir nebze de olsa kolaylaştırmak adına bu videomuzu çekmiş bulunuyoruz. TÜRKMENİSTAN Devleti'nin belirlediği üniversite listeleri var. Siz de o üniversite listesinden herhangi birisine vize ile, yani davetiye yoluyla vize alarak gelmiş iseniz, kayıtlar konusunda veya ikamet izni süresi boyunca sıkıntı yaşayan, sorun yaşayan vatandaşlarımıza bize aradığınız takdirde size birçok konularda çözümler bularak size yardımcı oluyoruz. Duyuyoruz ve işitiyoruz. Bir sürü sorunlarla, sıkıntılarla karşılaşan vatandaşlarımız mevcut ve hala da yaşamaktadır. En çok konusu ödemesini memleketinden, yani Türkmenistan devletinden ödeme konusunda sıkıntı yaşayan vatandaşlarımız var. O süre zarfında ödemesinde zamanında yapamayıp kaçak durumunda karşılaşmış olan vatandaşlarımız var. Bunlar ilgili çözümler bularak tabii ki bizi ararsanız, yani Aziz Danışmanlığı ararsanız size çözümlerle yardımcı oluruz. Biz size telefon kadar yakındayız. Bizi arayın. Bizi arayıp ulaşamadığınız zaman mutlaka mesaj bırakın. Gün içinde veya ertesi gün muhakkak size dönüş yapılır ve detaylı bir şekilde sizinle ilgilenerek yardımcı oluyoruz. Şimdi bize gelen soruların içinde en çok takıldığımız veya en çok karşılaştığımız soruların birisi: hangi üniversitelerde okuyabilirim? TÜRKİYE'DE Türkmenistan Devleti'nin listesinde bulunan devlet ve vakıf olmak üzere toplam 43 tane üniversite bulunmaktadır. Bu üniversitelerin bazılarında kayıtlar bitmiş olup bazılarında ise kayıtlar, başvurular devam etmektedir. Sizleri ise kayıtlar devam eden üniversitelere yerleştirerek sizin okumak istediğiniz bölümü kazandırarak tüm süre zarfında sizin yanınızda olarak tüm işlemlerinizde yardımcı oluyoruz. Bizleri sosyal medyadan takip edip ulaşabilirsiniz.